on sekiz ila otuz yaş arasında insan görmeniz mümkün değil. Hatta on sekiz ila kırk yaş arasında insan görmeniz mümkün değil. Çünkü orada kendi doğup büyüdüğü toprakta iş imkanı olmadığından göç etmek zorunda kalmış. Türkiye'de on milyonun üzerinde işsiz ordusu, Yunanistan'ın nüfusu dokuz milyon, Yunanistan'dan daha büyük bir işsizler ordusuyla karşı karşıyayız. Üniversite okumuş, diploma sahibi olmuş bir buçuk milyon diplomalı işsizimiz var. Neden böyle oluyor? Çünkü bir defa devlet üretime ve istihdama yönelik yatırım yapmamış. Betona, çimentoya, A V M'ye, rezidansa, köprüye, otoyola yatırım yapmış. Evet, bunlar gereklidir, güzeldir ama milyonlarca işsizin ve dar gelirlinin derdine derman olmuyor. Bunu gezip dolaştığımız Anadolu'nun her köşesinde görüyoruz. Diğer taraftan efendim özel sektör istihdam sağlasın. Özel sektör bu vergilerle, bu faiz oranlarıyla, bu döviz kurlarıyla alım gücünün hele hele bir de pandeminin üzerine binmesiyle sıfıra düştüğü bu piyasada ayakta durmakta zorlanıyor. Mevcut istihdamının parasını, maaşını ödeyemiyor ki nasıl yeni istihdam sağlasın? İkinci adım ne? Diyelim ki işe girebilen, iş sahibi olabilen şanslı insanlardan bir tanesi oldunuz. Bu sefer de asgari ücret açlık sınırının altında. Emekli maaşı iki kişi için bile açlık sınırının altında. bin beş yüz lirayla tek bir emekli maaşı giren evde karı koca iki kişinin bile dengeli, düzenli, sağlıklı beslenebilmesi dahi mümkün değil. Hatta meşhur örneğimizi biliyorsunuz. Torununun düğününe, sünnetine gitmeye korkuyor. Çünkü bir çeyrek altın almaya kalksa neredeyse sekiz yüz lira olmuş çeyrek altın. Düğüne, sünnete gidip bir çeyrek altın bile takması mümkün değil. Dolayısıyla bir defa milyonlarca işsiz, işe girseniz de alnınızın teriyle, aldığınız maaşla helal yoldan karnınızı doyurmanız, rızkınızı temin etmeniz mümkün değil.